Yeah. Oh. Ah. Işıklar yanar, ben sahnedeyim. Kalbim ritimle aynı tempoda. Bir gülüş yeter yakmaya herkesi, ama ben yanmam kolay kolay, anla. Benim adım gece, senin aklında kalır. Bakışım ateş, kalpleri yakar. Kelimeler değil, gözler anlatır. Yaklaşma fazla, kalbim zarar. Benim adım gece, senin aklında kalır. Bakışım ateş, kalpleri yakar. Kelimeler değil, gözler anlatır. Yaklaşma fazla, kalbim zarar. Bir kahkaha, bir sır, bir dokunuş bin fırtına. Sustum dedim ama içimde bass var. Kalbim remix, aklım karma. Hadi gel yakala beni, bir ritimde kaybolalım. Sen melodiyken ben söz olayım. Kafamız karışsın ama dokunalım. Benim adım gece, senin aklında kalır. Bakışım ateş, kalpleri yakar. Kelimeler değil, gözler anlatır. Yaklaşma fazla, kalbim zarar. Benim adım gece, senin aklında kalır. Bakışım ateş, kalpleri yakar. Kelimeler değil, gözler anlatır. Yaklaşma fazla, kalbim zarar. Durduramaz kimse beni, rüzgarla yarışırım. Kalbimde beat, ruhum dans eder ışıkla. Bir bakışta tav olan ben değilim artık, ama bir gülüşle döner evren bana. Benim adım gece, senin aklında kalır. Unutamazsın beni, şarkımda yaşarsın. Benim adım gece. Kelimeler değil. Benim adım gece, senin aklında kalır. Benim eller değil, gözler anlar.